Denizcilik sektörünün üreticilerini ve markalarını deniz tutkunlarıyla buluşturan Mast İzmir Boat Show Tekne, Tekne Ekipmanları ve Deniz Aksesuarları Fuarı bir Mayıs tarihinde Fuar İzmir'de ziyaretçilerine kapılarını açtı. İlki geçtiğimiz yıl yapılan fuar ikinci yılında elli bin metrekarelik alanda yüz elli katılımcı ve üç yüz tekneye ev sahipliği yapıyor. GİSBİR'de fuarda standıyla yer alarak ziyaretçilere sektörün geldiği noktayı ve çalışmalarını aktardı. GİSBİR'i fuarda GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak ve Dış İlişkiler Uzmanı Ahmet Şamlıoğlu temsil etti. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, GİSBİR'i standında ziyaret ederek çalışmaları ile ilgili bilgi aldı. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak, Tugay'a günün anısına plaket takdim etti. Fuar İzmir'de gerçekleşen Mast İzmir Boat Show bir beş Mayıs tarihlerinde ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.